Merhaba sevgili kardeşler, hoş geldiniz tekrardan. Ee, yeni programda daha beraberiz ve yine yanımızda e, Erik abimiz var. Ee, onunla beraber yine bugün İsa'nın Tanrılığını konuşacağız ve yine kelimeler üzerinden e, serimize devam edeceğiz. Ve bugün e, herkesin üzerine durduğu, belki de e, çok konuştuğu e, tapınma kelimesini biraz inceleyeceğiz. Ve bugün bakacağımız Grekçe kelimeler proskeneo ve latreo kelimeleridir. Bunların üzerinden biraz inceleyeceğiz, konuşacağız ve e, daha sonra devam edeceğiz. Tekrardan hoş geldin Erik abi. Seninle program yapmak büyük zevk, heyecan veriyor bize, çok mutlu oluyoruz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Benim için de öyle. Sağ ol.
Ya. Peki abi ne düşünürsün? Proskeneo ve latreo hakkında e, bize ne söylemek istersin?
Ee, yani bu kelimeler e, eski Grekçededir, klasik Grekçededir ve e, bir anlam yelpazeleri var.
Hı hı.
E, kelimeler genellikle öyledir. Tek bir teknik anlamı yoktur.
Hı hı.
E, biz o konuda yanılabiliriz. Eğer, eğer teknik bir konu, bir betimlenmesini arıyorsak ve hep o anlam vermek istiyorsak, çok toy bir şekilde okumuş olacağız. Herhangi bir kelimenin çeşitli yerlerinde ne anlama geldiğini
Hı hı.
araştırıp bütün paketini anlamak lazım.
Evet.
Ve bir anlam kovası, bir anlam sepeti var her, her kelimenin. Dolayısıyla hangi cümle içerisinde ne anlama geldiğini akıllı bir okuyucu öğrenir. Proskeneo eski antik Grekçe'de böyle bir tanrı önünde ya da bir kralın önünde insan böyle yüzüstü olur ya da ayağını öper ya da belki elini öper ama bir kendini çok çok alçaltır ve öptüğü ve sadakatini iddia ettiği adama böyle bir tapınırcasına.
Hı. Bağlılığını. Hı hı. Hı hı.
Şimdi bu hem tanrılara ait hem de büyük krallara ait bir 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 secde, bir secde. Şimdi Proskeneo'nun yanında Latreo. Latreo en orijinal anlamı yevmiyeli çalışmak.
Hı.
Yevmiyeli çalışmak. Ama e, anlam e, bir evrimden geçiyor ve e, bir kahinin bir tapınakta e, tanrısına olan e, sunduğu hizmet anlamına e, geldi.
Hı.
Bu anlam yelpazesi, e, anlam sepeti bu, bu ikisi arasında. Ama e, kutsal kitapta e, Rab kendisini açıkladığı gibi e, İsrail'e nasıl tek Rab olduğunu ifade etmek için tek bana e, latreo, tek bana proskuneo yaparsınız.
Hı hı.
Yani tek bana e, bunu yaparsınız anlamı e, tek Tanrı benim, tek Tanrınız benim, tek kurtarıcı, kurtarıcınız, yalvar, yal, yalvaracağınız benim.
Hı hı. Hı.
Ee, örnek olarak Matta dört. Matta dört. Ee, şeytan bu tapınışı istiyor. Ee, Tanrı'nın yerine geçmek istiyor ya.
Hı hı.
Ee, o zaman sekizinci ayetiyle başlayalım.
Hı hı.
Ee, sekiz, dokuz ve on ee, okur musun?
Hı hı.
on biri de oku hepsini, böyle bir derli toplu olsun.
Tamam abi. Tamam. İblis bu kez İsa'yı çok yüksek bir dağa çıkardı. Ona bütün görkemiyle dünya ülkelerini göstererek yere kapanıp bana taparsan bütün bunları sana vereceğim dedi. İsa ona şöyle karşılık verdi. Çekil git şeytan. Tanrı Rab'be tapacak, yalnız ona kulluk edeceksin diye yazılmıştır. Bunun üzerine İblis İsa'yı bırakıp gitti. Melekler gelip İsa'ya hizmet ettiler.
Evet. E, yalnız e, ona kulluk edeceksin. İşte o latreo, yani ben kulluk ediyorum anlamında latreo, ben hizmet ediyorum.
Hı hı.
E, o oradaki fiil latreo, Yunanca'da öyle e, birinci şahsta, e, mastar değil, birinci şahsta fiili söylüyorsun.
Evet.
Latreo, ben kulluk ediyorum. O zaman e, ona kulluk edeceksin. E, taparsan e, kelimesi dokuzuncu ayetinde e, ve onuncu ayetinde tapacak e, kelimesi, bunlar proskuneo.
Evet. Hı hı.
Ama e, inan ben bakmadım bu e, milletler nasıl hizmet ediyorlar. O e, dekonun, deakon var ya, hizmetkar anlamında, o kelimedendir.
Evet, evet, evet. Hı hı. Hı.
Evet. E, şimdi Matta dolayısıyla bu proskuneo ve, ve latreo kelimeleri özellikle Tanrı ile ilgili kullanmaktadır.
Hı hı.
Ama istisnasız değil. İstisnasız değil. E şimdi
Yani o zaman özür dilerim Melek abi. Yani proskeno kelimesi aynı zamanda Tanrı için ve insan için de kullanılıyor.
hı hı, hı hı.
Her ikisi için de kullanılıyor.
Evet ama özellikle e, tapınakta yapılacak hizmetler.
Hmm.
E, onu görebilmek için e, Biz İbraniler kitabına sekizinci bölümüne bakacağız. Burada kısaca bir ayet zincirini okuyalım. İbraniler sekiz, beşi okur musun?
Hı hı.
Ondan sonra dokuz, dokuzda okursun.
Tamam. Bunlar göktekinin örneği ve gölgesi olan tapınakta hizmet ediyorlar. Nitekim Musa tapınma çadırını kurmak üzereyken Tanrı tarafından şöyle uyarıldı. Her şeyi sana dağda gösterilen örneğe göre yapmaya dikkat et.
Evet, yeryüzündeki tapınak çadırı gökyüzünde olan Tanrı'nın asıl meskenine göre yapıldığına göre orada hizmet eden, göklerde olan hizmet edenler gibi oldular.
Hı hı.
İşte o latreo, o hizmet.
Hmm.
Ee, devam et dokuz dokuz.
Bu şimdiki çağ için bir örnektir. Sunulan kurbanlarla sunuların tapınan kişinin vicdanını yetkinleştiremediğini gösteriyor.
Yani yeryüzündeki tapınak e, kurbanlarla e, meşgul bir e, tapınış e, e, içindi.
Hı hı.
Ve orada sunuları, e, sunuların tapınan kişinin, orada tapınan kişi yine latreo, latreo yapan kişi.
Hmm.
E, devam et e, dokuz on dörde.
Öyleyse sonsuz ruh aracılığıyla kendini lekesiz olarak Tanrı'ya sunmuş olan Mesih'in kanının diri Tanrı'ya kulluk edebilmemiz için vicdanımızı ölü işlerden temizleyeceği ne kadar daha kesindir.
Evet, işte Mesih son kurban sunduğuna göre hamdolsun e, o son kurban bizim vicdanlarımız e, kamil bir duruma götürüyor.
Hı hı.
Çünkü e, affı tamdır, çünkü kurbanı tamdı.
Hmm.
E, ki biz kulluk edelim, ki biz latreo e, sunalım.
Hmm.
E, ondan sonra on ikinci ayet.
Erdirebilseydi kurban sunmaya son verilmez miydi? Çünkü tapınanlar bir kez günahlarından arındıktan sonra artık günahlılık duygusu kalmazdı.
Evet, yani bu e, İsrail'deki tapınağının yetersizliğinden bahsediyor.
Hı hı.
Tapınanlar yine o latreo sunanlardır.
Hmm.
E, ama on ikinci bölümüne e, devam ediyoruz. E, on ikinci bölüm yirmi sekizinci ayeti.
Böylece sarsılmaz bir egemenliğe kavuştuğumuz için minnettar olalım. Öyle ki Tanrı'yı hoşnut edecek biçimde saygı ve korkuyla tapınalım.
Tapınalım çünkü Mesih'in kurbanıyla biz kurtulduk.
Hı hı.
Vicdanımız bu şekilde suçlu e, yükünden kurtuldu ki biz latreo, Tanrı korkusuyla latreo e, sunalım, latreo yapalım.
Hmm.
Şimdi e, on üç on.
Bir sunağımız var ki tapınma çadırında hizmet edenlerin ondan yemeye hakları yoktur.
Evet, sunağımız yani Mesih'in çarmıhı e, şehrinin dışında, tapınağının içinde değil.
Hı hı.
Tapınağın içindekilerinin sunuları, etleri, bunları da yiyorlardı, e, bütünleşiyorlardı. Ama tapınağın dışında, şehrinin dışında Mesih'in çarmıhı vardı.
Hı hı.
İnanan kişi oraya gidiyor. Orada gerçek ve sonsuz sunağımız var ve orada kulluk ediyoruz, orada hizmet ediyoruz, orada tapınıyoruz.
Hı. Hı hı.
Evet, şimdi bu latreo.
Hı hı.
Bu latreo. Şimdi proskeneo'la ilgili biz şey görelim, Yuhanna'yı görelim. Yuhanna dört. İsa'nın kendi ağzında olan bu proskeneo kelimesi görüyoruz.
Hı hı.
Ee, yirminci ayetinden aslında şöyle başlıyor. Bir bayan konuşuyor. Samariyeli bayan.
Hı hı.
Ee, Samariye'deki tapınma düzenini e, Yeruşalim'deki tapınma düzeni, düzeniyle bir kıyas, bir tezat falan e, konuşuyor.
Hı hı.
İsa bunu e, nasıl diyelim çözümlüyor.
Hı hı.
E, onuncu ayetinden, o pardon, yirminci ayetinden yirmi dördüncü ayetine kadar okursun.
Hı hı. Atalarım, atalarımız bu dağda tapındılar. Ama sizler tapınması gereken yerin Yeruşalim'de olduğunu söylüyorsunuz. İsa ona şöyle dedi. Kadın, bana inan, öyle bir saat geliyor ki babaya ne bu dağda ne de Yeruşalim'de tapınacaksınız. Siz bilmediğinize tapıyorsunuz, biz bildiğimize tapıyoruz. Çünkü kurtuluş Yahudilerdendir. Ama içtenlikle tapınanların babaya ruhta ve gerçekte tapınacakları saat geliyor. İşte o saat şimdidir. Baba da kendisine böyle tapınanları arıyor. Tanrı ruhtur. Ona tapınanlar da ruhta ve gerçekte tapınmalıdırlar.
Evet. Ve bir daha Yuhanna'nın e, kitabında bu tapınma, bu proskeneo kelimesine bir bakalım. E, dokuz otuz sekiz. dokuz otuz sekiz ama e, otuz yediyi de okuman lazım.
Tamam.
E, bak dur dur dur. Bu e, kör olarak doğmuş insan.
Hı hı.
İsa onun gözlerini açtı. Ondan sonra İsa ile kim gözlerini açtığını e, Yani bir, bir tanışma fırsatı olmamış diyeyim.
Hı hı.
Ee, onun doğru bir adam, Tanrı adam olduğunu e, ikrar ediyor.
Hı hı.
E, şimdi sinagog dışı edilecektir. Çünkü İsa'yı savunuyor.
Hı hı.
E, ama sonra İsa'yla buluşuyor. Aslında otuz beşten okuman lazım. otuz beşten okuman lazım.
Hı hı.
otuz sekize kadar.
Tamam. İsa adamı kovdukta, kovduklarını duydu. Onu bularak sen insanoğluna iman ediyor musun diye sordu. Adam şu yanıtı verdi. Efendim, o kimdir? Söyle de kendisine iman edeyim. İsa, onu gördün. Şimdi seninle konuşan odur dedi. Adam, Rab, iman ediyorum diyerek İsa'ya tapındı.
Ne güçlüdür değil mi?
Hı hı.
Şimdi bu kitapta bu tapınmak kelimesi, proskuneo kelimesi, pardon, dördüncü bölümünde hep Tanrı ile ilgili değil mi?
Hı hı.
Şimdi bu insanoğlu kelimesi nedir? Diyeceksin İsa Mesih'in insanlığından bahsediyor.
Hı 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 hı.
Ama e, insanoğlu kelimesi Daniel yedinci bölümüne bağlı bir kelime.
Evet.
Ve o bölümde Daniel Tanrı'yı görüyor ama bir başka tanrısal varlık da görüyor.
Evet.
Böyle babaya yaklaşan bir oğul gibi e, insan oğluna benzer birini görüyor.
Hı hı. Aynen.
E, ve ona e, otorite, yetki veriliyor. Bütün insanlar üzerinde yetki veriliyor. Ve onun e, egemenliği sonsuza dek olacak.
Hı hı.
Ve bütün insanlar ona latreo verecek, ona ona bir e, hizmet edecek, sanki onun tapınaktaymış gibi.
Hı
E, şimdi bu insanoğlu şudur. E, başka yerde Hezekiel, Hezekiel Tanrı'nın tahtını görüyor.
hı. Hı. Evet.
Ama üzerinde insanoğluna benzer birini gördüm. Rab kendisi, Rab kendisi.
Hı hı. Hı hı.
Yani bu daha önce anlattığımız gibi Rabbin sözü olan Memre, eski Süryanicesi, Logos, eski Grekçesi, Tanrı'nın oğlu.
Evet. Özür dilerim belki burada bir şey hatırlatayım.
Hı hı.
Ee, seninle daha önce bir program yapmıştık.
Hı.
Eski Ahit'te e, İsa Mesih Üçlü Birlik diye. Bu bahsettiği Erik'in programlar, isimlerin hepsi orada var.
Evet, evet.
Herhangi bir yerde bir yerde bir şey çıkacak. Oraya tıklarsanız bu bunu izledikten sonra hemen diğer videoyu izleyebilirsiniz. Kısa bir not olmuş olsun.
Önemli. Yani İsa Mesih insan oğlu ne, ne soruyor?
Hı hı.
Sen insan oğluna iman ediyorsun.
Hı hı.
İman ediyor musun? Ne, ne soruyor? Gelecek o tanrısal söz. İşte o insana benzer biri.
Hı hı.
Gerçekten insan oğlu olacak. Ona iman ediyor musun? Ona, ona bir atıftır.
Hı hı. Evet.
Ee, ve diyor iman ediyorum ve e, tapınıyor İsa'ya.
Hı hı.
Tapınıyor İsa'ya. E, on ikinci bölümüne bir bir göz atalım. on ikinci bölüm e, yirmi e, ve yirmi bir. İlginç bir. Yani bu e, Yuhanna'da bir sürü şeyler yedi kere gözüküyor.
Hı hı.
Proskuneo'da yedi kere gözüküyor.
Hı.
Bu da yedinci kere.
Ha, tamam.
Yani Yuhanna, Kutsal Ruh Yuhanna aracılığıyla nasıl olduysa bu yedilikleri çok seviyor ve anlamlıdırlar.
Hı hı.
Yani anlamsız değil.
Evet, evet. Bayramda tapınmak üzere Yeruşalim'e gidenler arasında bazı Grekler vardı. Bunlar Celile'nin Betsayda kentinden olan Filipus'a gelerek Efendimiz İsa'yı görmek istiyoruz diye rica ettiler.
Şimdi düşün, bu, bu, bu ayetler birbirine bitişiktir. Bayramda tapınmak üzere Yeruşalim'e geldiler. Proskuneo yapmak istiyorlar.
Hı hı.
Bu bayramdır, tapınaktır, Tanrı'dır, değil mi?
Evet, evet.
Ama hemen yanında ne yapmak istiyorlar? İsa'yı görmek istiyorlar.
Hı hı.
Bundan bir, bir anlam çıkartabiliriz.
Evet.
İsa'yı görmek demek tapınmaktır. Proskuneo.
Aynen.
Evet. Evet. Yani Yuhanna'nın bu kelimeyle, bu yedi kere tekrarlamasıyla ve bu yedinci kere de böyle söylemesinde e, anlamlı söylüyor.
Hı hı. O zaman Erik abi mesela e, bazı dostlarımızın iddia ettiği gibi yani proskuneo e, aslında hem insan için hem de Tanrı için kullanılan bir kelimedir.
Heh. Ama kutsal kitapta ekserisi tanrısal bir anlamı var.
Hı hı.
Yani Matta, Matta üzerinde fazla duramadık ama Matta'da on üç kere proskuneo geçiyor.
Hı hı.
on üç kere ve normalinde İsa'ya yönelik. İsa'ya yönelik e, ve sonu e, yirmi sekizinci bölümünde e, Mesih'in dirilişinde
Hı hı.
e, bayanlar e, mezardan böyle kaçıyorlar, koşuyorlar çünkü melekler gördü, melekleri gördüler.
Evet.
E, sekiz ve dokuz okur musun?
Kadınlar korku ve büyük sevinç içinde hemen mezardan uzaklaştılar. Koşarak İsa'nın öğrencilerine haber vermeye gittiler. İsa ansızın karşılarına çıktı. Selam dedi. Yaklaşıp İsa'nın ayaklarına sarılarak ona tapındılar.
Ona tapındılar, proskuneo orada.
Hmm.
Ee, devam et on altıncı ayetinden Şeye kadar, yani sonuna kadar oku.
On bir öğrenci Celile'ye İsa'nın kendilerine bildirdiği dağa gittiler. İsa'yı gördükleri zaman ona tapındılar. Ama bazıları kuşku içindeydi. İsa yanlarına gelip kendilerine şunları söyledi. Gökte ve yeryüzünde bütün yetki bana verildi. Bu nedenle gidin, bütün ulusları öğrencilerim olarak yetiştirin. Onları Baba, Oğul ve Kutsal Ruhun adıyla vaftiz edin. Size buyurduğum her şeye uymayı onlara öğretin. İşte ben dünyanın sonuna dek her an sizinle birlikteyim.
Evet. Hatırlıyorsun bu proskuneo nasıl başladı? Ee, ikinci bölümünde yıldız bilimciler gelip de e, kral olarak doğacak olana tapınma, yani proskuneo yapmak için geldiler.
Hmm. Tapındılar, evet. He he.
Ondan sonra dördüncü bölümünde e, ancak ve ancak Rab Allah'a e, proskuneo ve latreo yaparsın.
Hmm.
E, ama burada İsa'yı gördükleri zaman ona tapındılar, proskuneo yaptılar. Hı. Ama bazıları, aması demek bunun zıttı.
He he.
Kuşku içindeydi. Ne, nelerden kuşkulanıyorlardı? Gerçekten İsa mı?
Evet.
Eğer İsa ise nasıl dirildi? Ee, eğer dirilmişse kimdir?
Hı hı.
Neyin neycisidir?
Evet.
<laughs> Dirilmiş olan nedir?
Hı hı.
İsa anlatıyor. Ben kimim? Gökte ve yeryüzünde bütün yetki bana verildi. Ben o insanım.
Hı hı.
İnsan oğlu. Daniel yedi.
Evet.
İnsan oğluna benzer birini gördüm.
Hı hı.
Ben oyum. Göksel bir varlığım.
Hı hı.
Ama insan olarak geldim, öldüm ve dirildim. Ve ispatı ne? Onları Baba, Oğul, Kutsal Ruh'un adıyla vaftiz edin.
Hı hı.
Baba Tanrı, o bellidir. Ama babanın, oğulun ve kutsal ruhun tek bir adı var.
Hı hı.
Demek oğul da Tanrı, demek ruh da Tanrı.
Evet, evet.
Tanrı adını üç Tanrı olmayan varlıkla paylaşmıyor.
Hı hı. Hı hı.
Tek bir Tanrı, tek bir adı var ama Baba Tanrı, ama Oğul Tanrı, ama Kutsal Ruh Tanrı. Dolayısıyla onların proskuneo bizim dediğimiz tapınma ve onun için doğru bir şekilde çevriliyor burada.
Hı. Peki abi şey sorayım. Mesela e, İbraniler ayetlerinde hep okuduk. Latreo tapınakta geçen e, tanrısal bir şeyi ifade eden tapınma kelimesidir diye.
Evet.
Peki Latreo kelimesi kutsal kitabın içerisinde e, İsa Mesih için e, kullanıldığı bir yer var mıdır? Onun için kullanılıyor mu bu kelime?
Şimdi biz e,
Çünkü bazı dostlarımız bunu iddia ediyorlar. Öyle bir şey kullanılmadı diye. O zaman e, ne düşünüyorsun? Yani öyle bir yer var mıdır acaba?
biz Vahiy kitabına e, geçelim.
Hı hı. Diyor ki artık hiçbir lanet kalmayacak. Tanrı'nın ve kuzunun tahtı kentin içinde olacak. Kulları ona tapınacaklar.
Şimdi orada tapınacaklar e, latreo, yani tam olarak latre, latrevsusin, latrevsusin.
Hmm.
Onlar tap, onlar tapınacaklar ya da onlar e, bir tanrıya hizmet edercesine hizmet edecekler.
He he. Hmm.
Yani bir tapınakta hizmet edercesine o yeni gökyüzü, o yeni yeryüzü, o yeni Yeruşalim'de hizmet edecekler.
Hmm.
Çünkü bütün evren tek bir tapınak olacak.
Peki abi mesela burada e, sekizinci ayette e, ve dokuzuncu ayette iki tane daha tapınma kelimesi geçiyor.
Hı hı hı.
Birisinde e, meleğe tapınmak için ayaklarına kapandım diyor. Diğerinde ise Tanrı kuluyum, Tanrı'ya tap diye söylüyor.
Evet.
O zaman burada geçen bu iki tapınma kelimesi e, ne olarak kullanılıyor? Proskeneo mudur, latreo mudur?
Proskeneo.
İkisi de yani o şekilde mi geçiyor?
İkisi proskeneo.
Hı hı.
Evet, evet. Bunlar e, şeydir. E, Vahiy kitabına proskeneo çok geçiyor. yirmi iki kere geçiyor.
Hmm. Wow.
Ve bu da son iki kere.
Hmm, tamam.
Evet.
Çok teşekkür ederiz abi. Çok sağ ol. Güzel oldu bu.
Rica ederim.
Evet sevgili kardeşler, gördüğünüz gibi aslında e, bu kelimeler bazen yanlış anlaşılıyor, yanlış kullanılıyor. E, ama biz Kutsal Kitabı yorumladığımızda Erik abi daha önceki programlarında bahsettiği bağlamdan bahsediyoruz. O zaman bağlamın ne demek istediği önemli. Ve gördüğümüz gibi proskeneo kelimesi hem Tanrı için hem de insan için e, kullanılabilen bir kelimedir. Ve latre, latreo kelimesi de İsa Mesih için de e, kullanılmıştır. O zaman anlıyoruz ki aslında e, İsa Mesih'e tapınma diye bir şey var Kutsal Kitabın içerisinde. Ve tapınılan kişi Tanrı'nın kendisidir. Ve o kelime de ona kullanılıyor. Ve bu yine bir programın daha sonuna geldik. Umarım e, sizin için bereketli bir zaman olmuştur. Eğer beğendiyseniz beğenebilirsiniz ve kanalımıza abone olmadıysanız halen e, abone olabilirsiniz. Rabbin sevgisi sizinle olsun. E, en kısa zamanda yine farklı programlarda görüşmek üzere. Esenlikle kalın.